Herkese merhabalar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün size papatya modelinin nasıl yapıldığını sizlere aktaracağım. Ben yüzde doksan akrilik olan bir ip kullandım. Siz herhangi bir ipten de yapabilirsiniz. Papatya modellerin içlerini istediğiniz renklerle de nakış yapabilirsiniz, ince dikebilirsiniz. Bu sizin tercihinize kalmış bir şey. Papatya modelini isterseniz benim yaptığım gibi lastiğin kenarından ve alt lastiğinden şu şekilde tek şerit olacak şekilde konumlandırabilirsiniz. Veya robasını düz örüp aşağısına komple papatya da yapabilirsiniz. Bu model en çok kız çocuklarına yakışıyor tabi. Battaniyelerde de aslında çok güzel olur. Bu sizin tercihinize kalmış bir şey. Şimdi ise nasıl yapıldığına geçelim. Ben şöyle küçük baş küçük düz ilmeklerle başladım. Modelimizi lastiğin kenarından üç boşluk bırakarak başladım. Aralarında da üçer boşluk, üçer boşluk şeklinde devam ettim. Şimdi örerek anlatayım ben size. Bu arada YouTube kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Instagram hesabımda da aktifim. Mihrice Hobi Atölyesi'nde takip edebilirsiniz. Oradan güncel modelleri paylaşıyor oluyorum. Şimdi şu şekilde ilk ilmeğimi örmeden alıyorum. Şimdi lastik kenarını düşünürsek eğer iki tane ilmeğimi düz ördüm. Şimdi bu ilmeğimi yine düz bir şekilde ör-, örüyorum. Sonra sol taraftaki şişime aktardım. Ördüğüm ilmeği isterseniz bunu tığla yapabilirsiniz, isterseniz elinizdeki şişle de yapabilirsiniz. Hangisi sizin kolayınıza geliyorsa. Şimdi örmüş olduğum ilmeğin içerisinden tekrardan ör, e, ilmeğin içerisinde örgü örüyormuşum gibi, yani ilmek alıyormuşum gibi aldım. Şimdi ilk zincirimizi çekmiş olduk. Bundan aynı şekilde beş defa yapacağız. iki, üç, şöyle dört, beş. Aslında yaptığımız işlem örmüş olduğumuz ilmeği üstüne beş tane zincir çekerek şu kabartma modelini ortaya çıkarmış oluyoruz. Şu şekilde. Şimdi yanındaki ilmeğe geldik. Bunu da aynı şekilde düz örüyorum. Sonra sol tarafa attım örmüş olduğum ilmeği. Aynı şekilde zincir çekiyormuşum gibi beş tane zincirimi çekiyorum. Şu an üç tane oldu. dört, beş. Şimdi iki tane bu şekilde kabartma modelim çıktı. Yani şu alttaki zemini yapmış olduk. Şimdi buradan üç tane ilmeğimi aslında bu aralarda bıraktığımız ilmek sayısını siz arttırabilir veya azaltabilirsiniz. Ama en az dört tane olması gerekiyor. Şöyle üç, dört. Çünkü ikinci sırasında örmüş olduğumuz ilmeğin bir öncekine de aynı kabartma işlemi yapacağımız için yan yana gelen yan yana gelen ilmekleri birer birer düşünürseniz dört ilmekten iki ilmeği de örmüş oluyoruz. Yani modeli oturtturmuş oluyoruz. Arada iki ilmek kalmış oluyor. Şimdi ben dört tane ilmeğimi düz bir şekilde ördüm. Şimdi tekrardan yaptığımız işlemin aynısını yapıyoruz. İlmeğimi düz bir şekilde örüyorum. Örmüş olduğum ilmeği sol şişime aktararak örmüş olduğum ilmeği beş tane zincir çekiyorum. İsterseniz tığ ya da şişle, hangisiyle sizin kolayınıza geliyorsa onunla yapabilirsiniz. Şimdi beş tane oldu. Yine yanındaki ilmeğimi düz bir şekilde örüyorum. Bunu da sol tarafa aktararak beş tane zincirimi çekiyorum. Şöyle bir, iki, üç, dört, şöyle de beş. Şu şekilde. beş tane zincirimi çektim ve şimdi bir tane düz örelim. Modelim otursun diye. İlk başlarda bol yapabilirsiniz ama yaparken bir tık daha sıkı yaparsınız. Hele ki son ilmeği. Şurada çok büyük bir açıklık oluyor bazen. Onu önlemiş olursunuz. Bu şekilde papatyaların alt zeminlerini oluşturduk. Dediğim gibi ara zincirlerini, yani ara ilmeklerini en az dört tane bırakmanız gerekiyor. Sayısını arttırabilirsiniz. Şu şekilde dört tane. Alt zemini bu şekilde. Şimdi burayı ben bitireyim. Arka tarafında tekrardan görüşürüz. Şu şekilde yapmış oldum. Benim sayılarıma göre dört tane papatya olmuş oldu. Sadece şurada araya üç tane bıraktım. Onun da sayım yetmediği için, ilmeğim sonlarda yetmediği için ama sıkıntı değil. Şimdi arka tarafa geçtik. Şimdi arka tarafta ise hepsini aynı şekilde örüyoruz.
Misinalı şişle ördüğüm için masaya vuruyor. Sesten dolayı kusura bakmayın. Şu şekilde hepsini aynı şekilde örüyoruz. Burayı da bitirip hemen geliyorum. Şimdi ikinci sıramıza geçmiş bulunmaktayız. Şimdi bir ilmeğimizi normal örmeden aldım. İki, biri ördüm. Şimdi asıl mantığımız şu. Şu bizim ilk yapmış olduğumuz kabartma modelimiz. Bu da yanındaki ilmeğimiz, yani örmediğimiz ilmek. Şimdi bunu çapraz bir şekilde bir önceki örmediğimiz ilmeğin aynısını yapacağız. Yani şimdi ilmeğimizi ördük. Şişimizi sol tarafa geçirdik ve beş tane aynı ilmeğe zincir çekiyoruz. Kabartma modelini yapmaya başladık yani. Şimdi bu birinci sırada yapmış olduğumuz kabartma modellerindeki ilmeklerimizi düz bir şekilde örüyoruz. Birincisine düz ördük, ikincisine düz ördük. Şimdi geldik en sonki kabartma yapmış olduğumuz ilmeğin bir sonraki ilmeğinde aynı şekilde kabartma modeli yapıyoruz. Yani ilmeğimizi düz örüyoruz, ilmeğimizi sola geçirdik ve örmüş olduğumuz ilmeğe beş tane zincir çekiyoruz. Şu şekilde. Şimdi yine aynı şekilde bir tane düz örüyoruz. İkincisini düz örüyoruz. Sonra geldik birinci sıradaki kabartma modelimizin bir önceki ilmeğine geldik. Bunu kabartma yapacağız. Bir ilmeğimizi düz ördük. Sol şişe aktardık ve örmüş olduğumuz ilmeğe beş tane zincir çekiyoruz. Şu şekilde kabartma modelimizi yapmış olduk. Yani çiçeklerimizin şu kabartmalarını yapmış olduk. Şimdi ilk yaptığımız şeyin aynısını yapıyoruz. Kabartma yapmış olduğumuz ilmekleri ikisine de düz bir şekilde örüyoruz. Şimdi ben model gösterdiğim için bir tık bol yapıyorum. Şuradaki bollukların oluşmasını istemiyorsanız eğer buradaki ilmekleri sıkı örmeniz gerekiyor.
Ben şu an serbest ördüğüm için burada bir tık bolluklar oluştu. Kabartma yaparken zincirlerini de bir tık sıkı çekin ve ilmeklerini de örürken bir tık sıkı örmenizi tavsiye ederim. Eğer ki sıkı örerseniz buradaki e, boşluklar oluşmaz. Şimdi iki tane ilmeğimizi düz ördük. Birinci sıradaki yapmış olduğumuz kabartma modelinin yanındaki zincirimizi düz ördük. Sol şişe aktardık ve beş tane zincir çekiyoruz. Bu şekilde. Bir tane de ilmeğimizi örelim, sabitleyelim. Yani mantık şu. Alt tarafta iki tane kabartmayı yan yana yapıyoruz. Birinci sırada. İkinci sırada ise yapmış olduğumuz kabartma modellerin ilkinden bir önceki ilmeği, sonraki kabartma yapmış olduğumuz ilmeğin bir sonraki ilmeğine kabartma modellerini yapmış oluyoruz. Bu şekilde ben diğerlerini de yapıp geliyorum. Şu şekilde ben yaptım. Burada bir tane ilmek az yaptığım için birinci sırada bir tık daha sıkı oldu papatyalarım. dört tane ilk sırada dört ilmek aralık bıraktığımız için de bu kadar seyrek oldu. Siz istediğinizi tercih edebilirsiniz. Şimdi arka tarafına geldik. Arka tarafını da aynı şekilde hepsini aynı arkadan örüyoruz. Sıra bitinceye kadar bu şekilde devam edeceğiz. Üçüncü sırada görüşmek dileğiyle. Şu şekilde ben ikinci sıramı da tamamladım. Şimdi üçüncü sıramıza geçiyoruz ve modelimizi oturtmuş oluyoruz. Şimdi bu da aslında ilk sıradaki ne yapıyorsak üçüncü sırasında aynı şekilde tekrar ediyoruz. Şimdi bir ve iki ilmeğimizi örüyoruz. Yani ikinci sırada yapmış olduğumuz kabartma modelini şu şekilde odaklasın. Evet. Kabartma modelini düz bir şekilde örerek atladık. Şimdi iki, ilk sırada yaptığımız iki tane kabartma modelinin aynısını aynı hizada üçüncü sırada da yapıyoruz. Şimdi ilmeğimizi ördük. Sol şişe attık. Şimdi beş tane zincirimizi çekiyoruz. Şimdi diğer ilmeğimizi de aynı şekilde birinci sırada, birinci sırada yapmıştık. Şimdi ikinci sırada da aynısını yapıyoruz. Ardından ilmeğimizi örüyoruz. Sol şişimize attık ve beş tane daha zincir çekiyoruz.
Ve şuradaki ilmeğimizi de düz örelim. Modelimizi sabitleyelim. Evet, şu şekilde. Papatya modelimiz oluştu. Şu şekilde. Tabii ben şimdi hem telefona bakıyorum hem modele bakıyorum. Biraz serbest yaptığım için daha düzgün olabilirdi. Sıkı yapsaydım eğer. Olsun, siz daha güzelini yapacağınızdan eminim. Şimdi ilk papatyamızı oluşturduk. Aynı şekilde bir, iki, üç tane ilmeğimizi ördük. Şimdi buraya geldik. Yine aynı şekilde ikinci sırada yapmış olduğumuz kabartma modelimizi de ilmeğimizi de ördük. Birinci sırada iki tane kabartma modelimizi üçüncü sırada tekrardan yapıyoruz. İlmeğimizi ördük. Sol tarafa şişe attık ve beş tane zincirimizi çekiyoruz. Aslında kolay model, zevkli model. İçerisini istediğiniz gibi doldurabilirsiniz. Bir sonraki ilmeğe geldim. Yine ördüm. Sol şişimi attım ve beş tane ilmeğimi örüyorum. Bir sonraki ilmeğimi de şu şekilde örerek sabitledim. Evet, papatya modelimiz bu şekilde oluştu. Şöyle göstereyim. Daha şöyle biraz daha yakınlaştırayım. Şu şekilde papatya modellerimiz oluştu. Şimdi bu sırayı aynı bu şekilde tekrar ediyoruz. Arkasına geldiğimiz zaman da arkasında aynı şekilde tersten hepsini ters bir şekilde örüyoruz. Yani aslında modeli sadece ön taraftan belirliyoruz. Arka tarafta ise hiçbir şey yapmayarak sadece arka tarafından düz bir şekilde örerek işlemimizi bitiriyoruz. Papatya modelimiz bu şekilde. Umarım modeli beğenmişsinizdir. Videomun altına yorum yapmayı unutmayın. Beğenmeyi de unutmayın. Instagram hesabımı da size bekliyorum. Hatta geldiğiniz zaman Instagram hesabımdan YouTube kanalınızdan geldim diye belirtirseniz daha da çok mutlu olurum. Bu şekilde kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Hem burada hem de Instagram hesabımdan da takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.